Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği insansız hava araçları dünya genelinde birçok ülkenin ilgisini çekerken İsrail tarafında bu gelişme endişeyle karşılanıyor. İsrail medyasında yer alan haberlere göre Türk savunma sanayi ürünlerinin küresel çapta artan satışları İsrail hükümeti tarafından stratejik bir tehdit unsuru olarak değerlendiriliyor. Özellikle 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridinde süren askeri operasyonlar ve bölgedeki diğer gerilim alanlarında İsrail'in saldırgan politikaları eleştirilirken, Türkiye'nin savunma alanındaki bağımsız hamleleri dikkat çekmeye devam ediyor. İsrail'in en çok okunan gazeteleri arasında yer alan Jerusalem Post, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın bir zamanda söylediği "Türkiye drone teknolojisinde dünyada ilk üç ülke arasında yer alıyor" ifadelerine atıfta bulunarak yerli üretim olan İHA'ların Tel Aviv'i endişeye sürüklediğini belirtti. İsrail basınına konuşan Tel Aviv Üniversitesi Dayan Merkezi'nde kıdemli araştırmacı olan Doktor Hay Eytan Cohen Yanarocak, Türkiye'nin İHA üretiminde artık İsrail'e potansiyel bir stratejik engel oluşturduğunu ve insansız hava aracı üretiminde Türkiye için dönüm noktası olduğunu söyledi. Yanarocak, Türkiye'nin İHA ve SİHA konusunda en gelişmiş ülkeler arasında olduğunu belirterek, İsrail ve Amerika'nın teknolojilerinden esinlendiğini ve uygun fiyata üretilerek birçok ülke tarafından tercih edildiğini kaydetti. Ayrıca Türkiye'nin yıllar içinde savunma sanayi alanında güç kazandığı, özellikle Afrika ülkelerinin Türk İHA'larının etkisini görerek satın aldıklarını, Etiyopya'nın isyancılara karşı Türk dronlarını kullanarak zafer kazandığını ekledi. Türkiye'nin insansız hava araçlarının teknolojisi ve ihracat yönünde direkt olarak İsrail'e rakip olduğu, aynı zamanda jeopolitik açıdan İHA'ların Suriye ve Lübnan semalarında da görülebileceğini, bu nedenle Tel Aviv için tehlike oluşturduğunu ifade etti. Öte yandan Ankara hükümetinin Suriye ordusuna silah ve mühimmat tedarik edeceğini açıkça belirttiğini ifade eden gazete, Suriye'de Türk İHA'larının konuşlandırılabileceğinin de altını çizdi.